Evet, manyetik alanda kuvvet. Akım taşıyan tele düzgün manyetik alan içinde etki eden kuvvet F eşittir IBL bağıntısında bulunuyor. Burada manyetik alan akım. L telin B içindeki uzunluğu. F'nin asıl formülü F eşittir IBL sinüs alfa. Burada birbirlerine dik oldukları için sin alfa 1 oluyor. Burada birbirlerine paralel oldukları için sin alfa 0 oluyor. Kuvvet yok. Unutmayın, alfa I ve B arasındaki açı. I ve B arasındaki açı. Kuvvetin yönünü nasıl bulacaksınız? Sağ el kuralına göre baş parmak i'yi gösterecek, dört parmak B'yi gösterecek, avuç içi F'yi gösterecek. İşte burada kuvvet almaz. Burada akım, manyetik alan, kuvvet. Burada akım, manyetik alan, kuvvet. Buraya geldiğinizde parmağınızı bu akıma çeviremiyorsunuz. Onun için manyetik alana paralel ve dik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Dolayısıyla akım, manyetik alan, kuvvet oluyor. Buraya baktığınızda sanki bu alfa açısını kullanacakmışsınız gibi bir hisse kapılabilirsiniz. Gerek yok. Çünkü akım taşıyan tel manyetik alana ister böyle dursun, ister böyle dursun, ister böyle dursun, hepsinde dik. Düzgün manyetik alan içinde yüklü parçacığa etki eden kuvvet, artı yük için hız aynı yönde akım doğurur. Eksi yük için hız ters yönde akım doğurur. Etki eden kuvvet QBV sinüs alfadır. Bu formülde Q yük, birimi kulon. Yönü tıpkı teldeki gibi. İşte görüyorsunuz, artı yükün hareketiyle aynı yönde akım kabul edeceksiniz. Akım. Dört parmağınız manyetik alan, avucunuzun içi kuvveti gösteriyor. Buraya baktığınızda eksi yükün hareketiyle yani hızıyla ters yönde akım, dört parmak manyetik alan, avucunuzun içi yani içeri doğru manyetik alan. İçeri doğru kuvvet.
Parçacığın yörüngesi düzgün manyetik alana dik olarak giren parçacığa etkiyen kuvvet daima hız vektörüne diktir. Parçacığın hızının büyüklüğü değişmezken yönü değişir. İçeri girdiniz, bir artı yük. Artı yükün hız vektörü bu. Manyetik alan içeri doğru, kuvvet gördüğünüz gibi artı y yönünde. Manyetik alanın içindeki her noktada kuvvet ve hız birbirine dik olacak. Dolayısıyla kuvvet hızın sayısal değerini yani şiddetini değiştiremeyecek ama yönünü değiştirebilecek. Burada yapılan hareketin adı dairesel hareket. Eğer düzgün manyetik alana giren yüklü parçacık manyetik alan çizgilerine dik değil ama paralel bir hız vektörüyle giriyorsa bu durumda kuvvet almaz. Kuvvet etki etmediği için parçacığın hızının yönü ve büyüklüğü değişmez.